Ellezî halakakum ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumüllezî halakakum. Ey insanlar, sizi yaratan Rabbinize kul olun. Allah diyor ki ben sizi yaratmışım, bana kul olun. Bana dönün, peygamberime dönün. Ben sizi yoktan var etmişim. Evet, ellezî halak, sizi yaratan, ellezî halakakum, sizi yaratan Rabbinize kul olun. Vellezîne min kablikum, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kul olun. Leallekum tettekun, belki sakınırsınız. Belki böyle kul olursanız emrimi çiğnemekten sakınırsınız, bana karşı gelmekten sakınırsınız. Ateşten, cehennemden sakınırsınız belki. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumüllezî halakakum. Sizi yaratan Rabbinize kul olun. Vellezîne min kablikum. Sizden öncekileri yaratan Rabbinize, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kul olun. Leallekum tettekun, belki sakınırsınız. Ellezî, o Rab ki, o Allah ki ceale yaptı lekumul arda firâşa. Ceale yaptı lekum size el arda yeri firâşan, size yeri döşek yapan Rabbinize kul olun. Yeri döşek yapan. Değil mi? Şu an yeri mesela baktığımızda yeryüzünde yürüyoruz. Allah bize yeri öyle sermiş ki, öyle sermiş ki, o kadar nebatatlar, çeşit çeşit nebatatlar çıkartmış ki, bir pazara gidiyoruz değil mi? Yüzlerce böyle çeşit çeşit meyveler, çeşit çeşit sebzeler, tatları değişik, renkleri değişik, ondan sonra çeşit çeşit. Halbuki bütün kainatı toplayın bir domatesi yoktan var edemezler. Bir salatalığı yoktan var edemezler. Bir biberi yoktan var edemezler. İşte Allah diyor bunlara bize yaratmış, bizim için yapmış, biz de şükredelim. Pazara gittiğimizde ya Rabbi sana şükürler olsun, şu nimetlere bak. Ama nerede adam böyle hep böyle lap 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 yiyor yiyor ama şükreden yok. Ellezî o Allah ki ceale yaptı lekumul arda firâşa, yeri sizin için düşek yapan Rabbinize kul olun. Yeri düşek yaptı. Ondan sonra ve semâe binaen, semavatı bina yapan Rabbinize kul olun. Semavatı da bina yapan, hiye duhan diyor Allah Celle Celaluhu. O semavatın Fussilet suresinde o bir dumandır. Su baharına benzer bir dumandır. Subhanallah, yarattığı günden beri öyle durmuş. Ne akıyor, ne delinebiliyor, ne gidip geliyor. Evet. Semavatı bina yapan Rabbinize kul olun. Size yeri döşek yapan Rabbinize kul olun. Ve enzele indirdi mines semâi mâen. Evet. O ne yaptı? Semavattan yani bulutlardan size ve enzele mines semâi su indirdi. Fe ahrece çıkarttı bihi o suyla mine semerati rizkan lekum, size rızık olarak çeşit çeşit ürünler çıkaran Rabbinize kul olun.
Ve enzele indirdi mines semai semadan yani bulutlardan maen suyu. Fe ahrace çıkarttı bihi o suyla mines semerati meyveler, çeşit çeşit ürünler, meyveler rızkan lekum size rızık olarak her çeşit ürün, her çeşit meyve çıkaran Rabbinize kul olun. Ya Rabbi şükretmeyi nasip et ya Rabbi. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا. Allah'a ortaklar koşmayın. Allah'a ortaklar kılmayın. Allah diyor ki ben tekim, eşim benzerim yoktur. Bana ortaklar kılmayın. Hiçbir şey bana ortak koşmayın. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Siz bile bile bana ortaklar kılmayın. Allah tektir. Eşi benzeri yoktur. Her şeyi yaratan, yaşatan O'dur. Değil mi? Subuti sıfatlardan muhalefetil havadis var. Ne demek? Allah yarattığı hiçbir şeye estağfurullah zati sıfatlardan bir tanesi de altı tane zati sıfatlar. Bir tanesi de muhalefetil havadis. Allah yarattığı hiçbir şeye benzemez. Leyse kemislihi şey'ün, onun misli hiçbir şey yoktur. Ona kavuşacağız ya aziz Müslümanlar. Oh ya Rabbi. Ya Rabbi o günü uzak tutma ya Rabbi. Vallahi biz Allah'a ve Allah'ın Resulüne, Allah'ın peygamberlerine, Allah'ın dostlarına kavuşmayı iple çekiyoruz. Bütün ehlullah da öyleydi. İple çekiyorlardı Allah'a kavuşmayı. Ya Rabbi o günü uzak tutma ya Rabbi. En muhabbetli günümüzü ya Rabbi sana kavuşacağımız gün eyle ya Rabbi. En böyle sana ve peygamberlerine aşık olduğumuz gün sana kavuşacağımız gün eyle ya Rabbi. Evet. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bile bile Allah'a ortaklar koşmayın. Aziz Müslümanlar, Allah çok güzeldir. İnna Allaha tayyibun yuhibbu tayyib. Allah temizdir, temizi sever. İnna Allaha cemalun yuhibbu cemal. İnna Allaha cemilun yuhibbu cemal. Allah güzeldir, güzelliği sever. Evet, Allah güzeldir. Niye? Biz baktığımızda ne kadar güzel, ne kadar faydalı, ne kadar iyi, ne kadar merhametli şey varsa Allah ve Resul öyle olun diyor. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina der Allah. Ve in şayet in şartiye kuntum iseniz fi raybin şüphe içindeyseniz. Neyden? Mimma nazzalna ala abdina. Kulumuza Peygamber aleyhissalatü vesselam yüce peygambere indirdiğimiz bu Kur'an hakkında şüphe içindeyseniz fe'tu bi suretin min misli, onun misli gibi bir sure getirin bakalım. Kimse getiremedi, getirmeyecektir. Yani Kur'an gibi bir sure kimse getirmedi, getiremedi, getiremeyecek de. Yani en böyle o Kur'an'ın indiği zamanda o böyle çok böyle büyük şairler vardı. Böyle büyük şairler vardı. Onlar dahi Kur'an'ın benzeri bir sure getiremediler. Getiremeyecek. Kimse de getiremez. Müseylemetül Kezzab vardı mesela, yalancı peygamber. O haşa dedi, bir sure getirdim. Sure bazen okuyor, diyor ki şuydu. El filu mel filu ve ma edrake mel filu hurtumu tavilu. Yani böyle rezil oluyorlardı. Fil, fil nedir bilir misin fil? Fil hortumu tavilu, hortumu uzundur. Yani böyle kim getirmeye çalıştığı zaman rezil oluyor. Herkes gülüyordu. İşte Allah Celle Celaluhu ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, kulumuza indirdiğimiz bu Kur'an hakkında eğer şüphe içindeyseniz fe'tu bi suretin min misli, onun misli gibi bir sure getirin bakalım. Kimse getiremedi, getiremeyecek de. Bir de ved'u şuhedâekum min dûnillah, Allah'ın dışına bütün yandaşlarınızı, bütün şahitlerinizi, bütün dostlarınızı, bütün yardımlarınızı çağırın bakalım. Yani bütün kainatı toplayın. En deha şairleri toplayın. Kur'an'ın misli gibi bir sure getirin, getiremezler, getiremediler. İn kuntum sadıkın, eğer doğru söylüyorsanız getirin bakalım. Kimse de getiremedi. Fe in lem tef'alu, Allah diyor ki fe in lem tef'alu, eğer bunu yapmadıysanız, yani Kur'an'ın benzeri bir sure getirmediyseniz, ve len tef'alu, ki asla yapamayacaksınız. Yani subhanallah şeye bak. Yani buradaki len tekidi nefi istikbaldır. Lemden, may menfiden, ondan sonra lay nefiden, lay nehiden, ondan sonra daha böyle şiddeti tekit edici. Ve len tef'alu, ki asla bunu yapamayacaksınız. Evet. Fe in lem tef'alu, eğer bunu yapmadıysanız, yani Kur'an'ı benzer bir sure getirmediyseniz, ve len tef'alu, ki asla yapamayacaksınız, o zaman fettekun nara, o zaman ateşten korkun. Elleti ateş ki vakuduha nasu vel hicara, yakıtı insanlar ve taşlar olan o ateşten, cehennemden korkun der Allah Celle Celaluhu. O cehennemden yakıtı insan olacak, yani cehennemin yakıtı gavurlar olacak, tamam mı? Kafirler olacak, insan olacak, bir de taşlar. Hangi taşlar? Kibrit taşları. Daha böyle ateş çılgın olsun. Ya Rabbi, o azabından sana sığınıyoruz ya Rabbi. Simsiyahtır şu an cehennem, kapkara, simsiyah. Simsiyah, kapkara. O kadar derin ki Allah'ın Resulü Aleyhisselatü dedi ki bir taş, koca bir kaya cehennem, Tirmizi'ne kadar hadis-i şerif, koca bir kaya cehennemin kenarı cehenneme düştü. 70 sene gitti, sonra dibe ulaştı. O kadar derin.
Düşün, koca bir kaya yukarıdan aşağı doğru artık ne kadar hızla gidiyor, 70 sene gidiyor, sonra dibe ulaşıyor. Aman ya Rabbi. Evet. Fettekun nara. O zaman o ateşten, o cehennemden korkun. Elleti o ateş ki vekuduha nas vel hicara. Yakıtı insanlar ve taştan olan o ateşten korkun. Allah diyor ki benim azabımdan korkun, cehennemden korkun. Ona gücünüz, takatınız yoktur. Kendinize zulmetmeyin. İnsanlar söylüyor. Ama bakıyoruz aziz Müslümanlar, insanları çoğu böyle değil mi? Şu an çoğu delalet üstünde. Şu an 8 milyar insan var ortalama, 6,5 milyarı gayrimüslim. Müslüman değil, 6,5 milyar kafir. Huve ictebakum, o sizi seçti. Madem ki Allah bizi seçti, iman nasip etti. Yüce Peygamber aleyhissalatü vesselam, anamız babamız ona feda olsun, çoluğumuz çocuğumuz ona feda olsun, onu nasip etti. O zaman biz de İslam'ın kıymetini bileceğiz. Allah Resulü'nün kıymetini bileceğiz. Şer'i şerifin kıymetini bileceğiz. Allah'ın hükümlerinin kıymetini bileceğiz. Sünnetin kıymetini bileceğiz. Niye? Çünkü bizi bu ateşten kurtaracak budur. İmanımızdır, salih amelimizdir. Evet. Uiddet lil kafirin der Allah Celle Celaluhu. Uiddet hazırlanmış lil kafirin. O ateşte kim için hazırlanmış? Uiddet burada madi siga olarak geldi. Binay meçhul, madi hazırlanmıştır. Yani hazırlanacak değil ha. Demek ki bu ayette biz anlıyoruz ki şu an cehennem hazırdır. Şu an cehennem vardır, hazırdır. Ondan sonra herkes yerini hazırlıyor. Cennet de şu an yaratılmıştır. Herkes cennetteki yerini hazırlıyor. Sen burada salih amel yapıyorsun. Orada sana köşk yapılıyor. Ağaçlar dikiliyor. Ondan sonra yerin hazırlıyor. Cehennem de aynı bu şekil adam kendini nasıl para veriyor, ateş alıyor. Allah akıl fikir versin. Nasıl gidiyor paraya içki veriyor. İçkiye para veriyor. Ne yaptı o? Eğer tövbe edip dönmezse, tövbe edip dönerse ne ala. Ne yaptı? Para verdi, ateş aldı kendine. Allah muhafaza. Uiddet lil muttakin, uiddet lil kafirin. O ateş ne kafirler için hazırlanmıştır. Ya Rabbi o azabından sana sığınırız ya Rabbi. Evet. Ama ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati. Buraya da inşallah yarın girelim. Hiç girmeyelim buraya. Bu cennetten bahseder.
Onun için Rabbim Celle Celaluhu bizi azabından muhafaza. Ya Rabbi, azabından rahmetine sığınıyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi, gazabından rahmetine sığınıyoruz ya Rabbi. Cehennemden sana sığınıyoruz ya Rabbi. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kafirleri o kadar büyütüyor aziz Müslümanlar. Tirmizi'nin kadar bir hadis-i şerif, Kütüb-i Sitte hadisleri bunlar. Bir kafirin iki omuzu arası kadar bir atlı bir günlük yol giderse ancak o kadar mesafe alabilir. Bir azı dişi Uhud dağı kadar olacak kafirlerin. Allah o kadar büyütüyor ki vücutlarını, niye? Azapları daha çok olsun. Daha şiddetli azap görsünler. Allah Celle Celaluhu muhafaza etsin. Amin.